Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım şöyle. Seni üzen kişi ne alemde? Toprak sekizlisi, ateş sekizlisi. Şu anda arkadaşlar 8 sayısı tabii ki önemli olabilmekle birlikte böyle bir hararetli bir çalışma, hayatını toparlamaya çalışma, bir işi yetiştirmeye çalışma, özellikle ayrılığınız yani sizi üzmesi durumu ki başlamadan da bitmiş olabilir. Eğer çok yeni ise de burada sizin hayatından çıktıktan sonraki o hayatın yine toparlamaya çalıştığı süreç sanki böyle bir harıl harıl bir mücadele içerisinde gözüküyor. Öncelikle bu seni üzen kişi arkadaşlar. Şunu yapmalıyım, hayatımı yetiştirmeliyim, hayatım alt üst oldu, kendimi toparlamalıyım, iş bulmalıyım, para bulmalıyım, ne bileyim ayrılığın acısını atlatmalıyım. Böyle bir süreçte, böyle bir hararet, bir çalışma, böyle bir enerjide sanki şu anda arkadaşlar. Tabii ki devam edelim. Evet, sanki böyle kendisi için, kendi menfaatine ne varsa bunları her anlamda mı arkadaşlar dediğim gibi mesela şimdi yeni ise eğer böyle bir sizi üzmesi durumu gerçekten tamam hayatımı toparlamalıyım, bozuntuya vermemeliyim, ne bileyim beni terk ettiğini bir şekilde etkilerinin çok etkili olduğunu göstermemeliyim. Tamam tamam madem işte terk etti ya da gitti, üzdüm ben onu, bitti madem kendimi toparlamalıyım, akıllı olmalıyım dediği bir enerji de olabilir. Ama özellikle genel itibariyle işte gerçekten iş, para, eğitim, kariyerle ilgili de sorunlar yaşıyor olabilir. Sanki böyle bir takım kendine göre bireysel anlamda hani ilişkiyle ilgili tabii ki şu an için bir mücadele etmektense bireysel ben enerjisiyle ilgili sanki bir menfaatinin peşinde böyle bir diyorum ya harıl harıl bir çalışma, bir arayış, böyle bir enerjide gibi gözüküyor arkadaşlar. İlk olarak baktığımız zaman devam edelim bakalım.
Aa, bakar mısınız? Şimdi arkadaşlar bu kişi sizi üzmüş ama bir kere aranızda derin bir ruh eşi bağlantısı var. Tamam mı? Çok derin bir bağlantı var. Adını koyamıyor olsa bile bu bağlantıyı evet kendisi de hisseden, hissetmeye devam eden bir enerjide bu kişi. Fakat dedim ya, sanki kişisel tırnak içerisinde menfaatlerinin şu an için peşinden koşan böyle bir sanki bir telaş, bir çalışma, bir hararet, bir koşuşturmaca, bir yandan da böyle bir enerjide. Ama ne kadar işte bu işte tilki enerjisinde olmaya çalışırsa çalışsın sonuç itibariyle öyle ben tilki oldum diye ruh eşi bağlantısını içinizden kolay kolay atamazsınız. O da şu an için böyle bir enerjide. Evet, çok akıllıca kendine göre davrandığını düşünüyor olabilir. İşte kendince çok mantıklı hareketler yaptığını düşünüyor olabilir. Ama sonuç itibariyle bu bağlantı hala orada devam ediyor arkadaşlar sizinle ilgili. Evet, bakın uyum ve dengeyi bulmaya çalışıyor. Çünkü neden? Şimdi siz ruh eşi olarak o şeyden, denklemden çıktınız ya arkadaşlar. Kendi içerisinde bir uyum ve denge bulmaya çalışıyor bu kişi. Diyorum ya hayatımı toparlamalıyım ya da işte aşk acısını işi düşünerek vesaire kendimi meşgul ederek unutmalıyım. Sanki böyle siz hayatına o denklemden dediğim gibi çıktıktan sonraki oluşan dengesizliği bir şekilde uyum ve dengeye oturtmaya çalışıyor arkadaşlar. Ama dedim ya ruh eşi bağlantısını kolay kolay yerini ne tutabilir ya da nasıl unutabilirsiniz? Kolay mı öyle? Tabii ki kolay değil ama bir şekilde bu uyumu ve dengeyi kendi içerisinde o boşluktan sonra meydana gelen dengeyi sanki oturtmaya, sağlamaya çalışan bir durumda gibi. Buraya bir tane daha sığar.
Evet, bakın tilki ve strateji. Gördüğünüz üzere duygularıyla ilgili, sizinle ilgili o ruh eşi bağlantısı devam ederken strateji gereği, akıl gereği, kendine göre mantıklı olduğunu düşündüğü, o düşüncelerin vermiş olduğu durum gereği sizinle ilgili hani gelmek, gitme, beni bırakma vesaire demektense, seni kaybetmek istemiyorum demektense stratejik şu an için belki sizin hamlelerinizi bir şekilde gözetleyen ya da adım atacağı zamanı, şartları çok fazlasıyla kendince düşünerek belirlemeye çalışan bir enerji de olabilir arkadaşlar. Evet, duygular tabii ki çok böyle strateji kaldırır mı? Ruh eşi bağlantısı çok böyle strateji kaldırır mı? Orası ayrı bir şey, onun bileceği iş ama şu an için öyle bir durumda gibi arkadaşlar. Gel bakalım. Hava beşlisi. Aha işte. Görüyor musunuz? Sanki böyle bir egosu doğrultusunda hareketlerini belirleyen bir şeyde bu kişi. Egodan dolayı gelip bakın konuşamıyor arkadaşlar. Halbuki bakın su kraliçesi kartıyla birlikte çok yoğun, gerçek, samimi enerjiler, samimi duygular ama sanki şu duruşa bakın, biraz böyle bir burnundan kıl aldırmayan, hatasını belki de kendi içerisinde kabulleniyor olsa bile size karşı gelip bunu göstermek ve kabullenmek konusunda ego yapan bir durumda gibi arkadaşlar. Kendi içerisinde, kendi duygularına karşı da bir mücadeleye girişmiş olabilir. Tamam onu düşünmeyeceğim, kafamdan çıkaracağım. Tamam yaptım bir hata ama kendimi hep böyle yargılayacak mıyım? Yapmaya, uygulamaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Bak, bak, ruhsal uyanış şeytani yönler ile sınanmak. Görüyor musunuz? Bu kadar olabilir. İşte şeytani yönleri o burnundan kıl aldırmaması, hatalarını kabul etmemesi ama istemese bile, bunu size söylemese bile kendi içerisinde yaşıyor bu uyanış arkadaşlar. Aslında ben hatalıydım, aslında onu kaybetmemeliydim, aslında üzmemeliydim ama onun bir sınavı daha var. İşte bu sınavda bunu gelip size kabullenmek, size göstermek. İşte henüz daha o sınavdan geçen bir durumda gibi arkadaşlar. Kendiyle bir mücadelesi var. Siz diyorum ya işte duygularını belli etmemeye çalışmak, kafasından çıkarmaya çalışmakla ilgili kendi içerisinde bir mücadele içerisinde. Eğer hayır ben hatalıydım deyip bunu gelip de bir de size kabul edebilirse işte o sınavı geçmiş olacak. Şimdi orada işte bir mücadele içerisinde ama ruhsal anlamdaki o uyanışın gayet farkında arkadaşlar. Diyor mu? İkinci aşama olarak bunu size kabule göstermekle ilgili bir sınavı daha var bu kişinin. İşte şu anda o sınavı pek veremiyor gibi.
Allah'ım ya Rabbim. Deminden beri ne diyorum? Sınav, sınav, sınav. Ne kadar öğretilebilirsin? Bakar mısınız arkadaşlar? Bu kişi gerçekten bu ilişkiyle ilgili yaptığı hataların isterseniz bir türlü başlatmaması olsun, isterseniz var olan ilişkiyi mahvetmesi olsun. Gerçekten çok büyük sınavlardan, derslerden geçiyor. İstemese bile ilk sınavla yüzleşmiş vaziyette. Dediğim gibi ikinci aşaması kalmış. Bakalım hayatın sana öğrettiklerini gerçekten de öğrendin mi? Bakalım hatanı kabul edebiliyor musun? Gidip özür dileyebiliyor musun? İşte şu anda öyle bir uyanıştan ve zorlu bir sınavdan geçiyor arkadaşlar. Evet, bakın içinde şöyle düşün, kollarını şöyle kavuşturmuş, bana ne? Hani dercesine bir enerji var. İşte bu kişinin, yo onu sevmiyorum, istemiyorum, özlemiyorum, yo hatalı değildim. Bak o şımarık enerjiyi adam edecek mi? Öğretilebilir mi? Düzeltilebilir mi? Ne kadar inkar etmeye çalışsa da o duygularıyla bir gün gerçekten onları sahiplenecek mi? Bunlarla ilgili şu an için kendi içerisinde dediğim gibi reddetme var. Bir sınavdan geçiyor. Bakar mısınız? Ne yapıyor bu arkadaşlar? İşte bu egoydu vesaire, o tembel tarafı atalet enerjisi. Yani tembellik, yani uyuşukluk. Yani evet bir şeyleri düzeltmesi için bir şeyler yapması gerektiğinin farkında olup derslerini, sınavlara çalışması gerektiğinin farkında olup elektrikler kesildi diye bahane uydurmak. Yarın çalışırım diye ertelemek. Şu anda bu kişi böyle bir enerjide ve adeta sınanıyor. Şu anda hayat onu sınıyor. Bakalım daha fazla erteleyecek misin, ertelemeyecek misin? Bir şey yapacak mısın, yapmayacak mısın? Böyle bir sınav arkadaşlar. Şu kartları birazcık daha şöyle. Evet, Ateş Kralı çok büyük bir tutku, çok büyük bir çekim gücü, karşı konulması zor bir <laughs> enerji. Allah arkadaşlar, seni uzaktan seven biri var. Seni uzaktan arzulayan biri var. Yani su sekizlisi ve Ateş Kralı, bakar mısınız?
Bu kişi egodan dolayı, bak diyorum ya, hala o sınavı geçememiş, uzak duruyor senden ama uzaktan uzağa, uzağa adamda bakın kalp var, görüyor musunuz? Ateş kralında. Bu tutkuyu, bu arzuyu mesafelere rağmen, çünkü neydi aranızda bir ruh eşi bağlantısı vardı, hisseden ama yani ben seni tamam uzaktan düşünüyorum en fazla, hani yanına gelemem hani modunda olan sanki bir durumda gibi. Aa, nefsi diyor ki ona git, konuş onunla, özür dile. Anlatabildim mi? Onun yanında ol. Sanki şu an için seninle ilgili nefsine karşı bir mücadele içerisinde arkadaşlar bu kişi. Yani şey gibi düşünün, işte oruç tutuyorsunuz, yemek yememek için kendinizi tutmak gibi. Buzdolabından uzak durmaya çalışmak gibi. Bak burada birazcık Allah'ım bana bir yol göster, ben ne yapayım? Ya da kader isteseydi zaten olurdu. Birazcık böyle bir durumu, yani bir yandan aslında senin hayat, onun hayatına geri olmanı isterken bir yandan bunu gökyüzüne havale etmiş bir enerjisi var arkadaşlar. Hayırlısı ise olur. Keşke o da bugün oraya gelse de karşılaşsak. Ama hani kendisi bir şey yapmıyor. Ama bir yandan da bak gökyüzünden bir yardım dileyen de bir enerjide gibi arkadaşlar bu kişi. Bak kendisi karamsar, kendisi işte üzgün, kendisi ona bakmayacağınızı düşünüyor. Kendisi belki de kaderlerinizin ayrı yazıldığını düşünüyor. Belki ömrünün geri kalanında bir daha hiçbir yerde karşılaşmayacaksınız diye korkuyor. Ve diyorum ya, nefsi onu sana doğru çağırıyor aslında ama ona karşı koymaya çalışan da şu anda bir durumda gibi arkadaşlar. Aha, basiretsizlik. Görüyor musun? Ne yaparım, ne ederim, bana bakmaz ki zaten, artık çok geç ki zaten, gidersem egomu incitir ki, zaten bu saatten sonra bunu düzeltmenin yolu var mı ki, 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 ki arkadaşlar. Kendi basiretsizliğinin ama bir şekilde gökyüzünün telafi etmesini, kapatmasını bekleyen de içten içe de aslında bir durumda gibi. Ama kendisi sıkışmış, sanki böyle bir eli kolu bağlı, çaresiz bir vaziyette kendini hissediyor arkadaşlar. Ne yapmak istediğini bilmiyor. Kafası karma karışık. 7 ve 8 sayıları önemli arkadaşlar.
Acı çeken. <laughs> Allah Allah. Yani sizin çünkü kalbinizi nasıl kazanacağını bilmiyor. Böyle bir ihtimalin olması konusunda zaten karamsar. Ve dolayısıyla bu acıyı telafi edebilmek, hatalarını telafi edebilmekle ilgili kendisi ne yapacağını, ne yapmak istediğini bilemeyen ama aslında kendisi de bu durumdan zarar gören bir durumda gibi arkadaşlar. Bak, zirvenin gücü. Tabii ki bu zirveye tırmanmak, yani bir şekilde size acınızı unutturmak, sizi geri kazanmak, kendini size affettirmek. Evet tabii ki bunları istiyor ama yani ben bu dağı tırmanmaya gözüm kesiyor mu? Kardan ayaklarım kayar mı? Uçurumdan aşağı düşer miyim? En iyisi ben bu dağa hiç tırmanayım mı, tırmanmayayım mı? Pes etme noktası, ya pes etme durumunda şu anda sanki arkadaşlar, anlatabildim mi? Yani ona göre sadece düşünmek, sadece özlemek daha kolay. Size ulaşmak, o zirveye çıkmak demek. O zirveye giden yolda bakın karlı ve sarp kayalıklar var. İşte oraya tırmanma konusunda, bunu gözüm kesiyor mu konusunda, işte orada ne istediğini bilmeyen kafası karışık bir durumda gibi. Ve aynı döngünün içerisinde debelenip duruyor arkadaşlar. Aslında bu döngüyü kırabilmek istiyor. Kavuştuğunuz, birleştiğiniz, hatalarını telafi ettiği, kendisini de sonuçta bir kendi yolunu belirleyerek tamam gidiyorum, hareket ediyorum, ne olacaksa olacak diyebilmek ve bir şekilde aranızın düzeldiği bir enerjiye geçebilmeyi. Evet, kendi de istiyor ama şöyle düşünün, o dağın eteklerine geliyor, şöyle bir kafasını kaldırıyor, hop geri basıyor. Böyle bir enerji arkadaşlar. Evet. Dur diyor, ben biraz daha yalnız kalayım. Ama yalnızken de onu düşünüyorum. Alın size işin içinden çıkamadığı bir döngü. 6 ve 16 sayıları önemli arkadaşlar. Gözü kesmiyor. Anlatabildim mi? Kafamı toparlamam lazım diyor. Bu dağa tırmanacaksam da en azından zaman şu an için zaman doğru zaman değil diyor. Benim için doğru başarıya götürecek doğru şartlar yok diyor. Ben biraz yalnız kalayım, biraz düşüneyim diyor. Ama sonra tekrar yani biraz kendimi dinleyeyim diyor. Ama sonra tekrar burada kendini buluyor. Aa, beni gör diyor bu kişi.
Şimdi arkadaşlar ben sana gelemiyorum. Bak seninle konuşamıyorum. Sana duygularımı, pişmanlığımı evet anlatamıyorum ama keşke sen beni görsen. Ne demektir bu? Keşke ne bileyim kendiliğinden yumuşasan. Keşke pişman olabileceğim ihtimalini düşünsen de bana acısan da bana geri dönsen. Keşke eğer hala aynı ortamda bulunma ihtimaliniz varsa bir kere yüzüme baksan. Sizin onu görmenizi istiyor arkadaşlar bu kişi. Ama kendisinin size kendini göstermekle ilgili alması gereken o inisiyatiflerle ilgili gözü yemiyor. Ama diyorum ya yalnız kalmalıyım diyor. Ama diyor ki keşke beni görse. Bakalım şöyle. Su üçlüsü. Şöyle koyalım. Büyük arkana diyor. Gökkuşağı ruhu. Bu kişi şu an için çevresini değiştirmeye çalışıyor olabilir arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, belki de çevresinde sizin dışınızda onu isteyen başka birileri dahi olabilir. Bunlar illa partner adayı olmak zorunda da değil. Arkadaşları, anlatabildim mi? Aslında istese belki de yalnız kalmayacak biri bu kişi. Bir şekilde nasıl söyleyebilirim? Onu isteyen, ister partner olsun, ister arkadaş olsun. Belki de çevresinde çok kişi olabilir ama bu kişi senin tarafından görülmek istiyor. Böyle de bir durum var. Seninle ilgili o döngüden çıkamıyor gibi sanki. Sabır. Bak. Birlikte arkadaşlar bir arada olabilmenizle ilgili bak bu kişinin adım atma ihtimali var ama şu anda değil. Zaten bir neredeydi o? Dağın eteklerine geliyor ve duruyor demiştim. Yalnız kalma ihtiyacı ve bakın sabır kartı. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kişinin etrafında kalabalıklar belki olabilir ama bu kişinin sana gelme ihtimali var. Çünkü odağı burası arkadaşlar. Bir gün sanki kavuşacağınız durum hayalini kuruyor bu kişi. Sabır diyor, belki bir gün beni görür diyor. Sabır diyor, belki bir gün diyor beni ister diyor, affeder diyor. Belki bir yerde karşılaşırız diyor. Bak tutku ve ihtiras.
Bu kişi diyorum ya bak, isterse etrafında binlerce kişi olsun, aday olsun. Bu kişi seninle ilgili çok tutkulu, seninle ilgili çok büyük bir ihtirası var. 21 sayısı çok önemli arkadaşlar ve ben bu kişinin bu açılıma göre bu tutku ve ihtirasa daha fazla dayanamayıp açıkçası yeni sayfalar, yeni döngüler açmak üzere 21 ve 21 gelme ihtimalinin olduğunu, ilişkinize bir gökkuşağının doğma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Sadece tabii ki eğer istersen biraz daha beklemen gerekiyor. Ama sanki bu kişi bir şekilde dönüp dolaşıp sana gelecek gibi. Böyle de bir durum var sanki arkadaşlar. Bak şifa, görüyor musun? Burada ne diyor biliyor musun kartlar sana? Az daha bekle, biraz daha bekle. Tekrar diyorum, senin özgür iraden bu tamamen sana kalmış. Ben kimseyi beklemem de diyor olabilirsin ama açıkçası bu kişinin bu tutku, ihtiras, özlem yerini başka bir şeyin dolduramaması, enerjisine kapılarak bu ilişkiyi şifalandırmak, senin kalbini şifalandırmak, yaptığı hataları telafi etmek için gelme ihtimali var gibi arkadaşlar. Ama diyorum ya, bu olacaksa da biraz daha sabretmen gerekiyor. Toprak kralı, toprak ikilisi. Bak, şu anda ne yapacağını şaşırmış bir vaziyette bu kişi arkadaşlar. Çok büyük ikilemler içerisinde, çok büyük gelgitler içerisinde arkadaşlar. Seni şöyle koyalım madem üstüne. Hiç oralara taşmayalım. Bakalım bakalım. Ya çünkü neden biliyor musun? Çünkü gözü doymuyor. Mesela şöyle düşün. Bir tarafı diyor ki konfor alanında kal, kendini tehlikeye atma. Bir tarafı da diyor ki hayır, ben onu tutku, ihtiras kafamdan çıkaramıyorum arkadaşım. Ve kendi hakikatini bulamayan bir durumda. Kendi hakikatini bulamayan size ne anlatabilir? Size şu an için ne verebilir? Size ne vaat edebilir? Ne açıklayabilir? Orası zaten meçhul arkadaşlar. Şu anlama dediğim gibi ikilemde olmasının sebebi gözünün doymaması. Yani bir taraftan şöyle düşünün. Hem kendini koruma ihtiyacı ama bir taraftan da hayır onu kaybetmek istemiyorum. Onunla şifalanmak istiyorum enerjisi. Dolayısıyla bu tabii ki sabırları zorlayan, onda bir tılsım ikilisiyle bir gelgit enerjisine sebep oluyor olabilir. Sizin belki de sabrınızı zorlayacak ya da ben onu beklemek istemiyorum artık demenize sebep olacak şekilde arkadaşlar.
Bir şeyden, birinden birini bırakması lazım. Şimdi tılsım ikilisi nedir arkadaşlar? Zaten burada da var bakın. Kadının elinde, sağ elinde, sol elinde birer tane tılsım var. İkisini de bırakmıyor ve ikisini de dengede tutmaya çalışıyor. Şimdi bir tarafta gurur, bir tarafta sen. Bir tarafta konfor arayışı, bir tarafta güvenlikte kalma arayışı ama bir tarafta sen. Dolayısıyla bunlardan bir tanesine bir tarafta taviz vermek, bir tarafta vermemek. Bak sağlamda, yani burada kendisinin kökleri zaten şu anda sağlamda kalmadığı için, dengesi bozuk olduğu için arkadaşlar gözü doymamaktan dolayı, dolayısıyla size de şu an için gelip bir şey tabii ki söyleyemiyor, vaat edemiyor. Birinden birini bırakması lazım. Ne yoluna devam edebiliyor, ne sana gelebiliyor. Şu anda böyle bir enerjide gibi. Evet, bakın bu sükunet ve sessizlik. O yüzden belki işte zaten karar veremediği için şu an için sessiz, şu an için bu ilişkiyi düzeltmek ve seni geri kazanmak için evet bir inisiyatif almıyor olabilir. Ama kendi içerisinde sen onu dışarıdan baktığın zaman iyileşmiş, unutmuş, işte sessiz, sükunet içerisinde vesaire görüyor olabilirsin arkadaşlar ama içinde tam bir dengesizlik, içinde aslında tam bir çalkantı, ne yapacağını bilemeyen, aslında karmaşık bir ruh hali, yani ne gidebiliyorum, ne unutabiliyorum diyen bir durumda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aa, bak şimdi bak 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 bak. İşte ne dedim? Sana tılsımlardan bir tanesini bırakması lazım. İşte bu da aslında bir fedakarlık arkadaşlar. Çünkü neden? Bak şimdi. Burada ne vardı? Gözü doymayan açgözlük vardı. Burada ise ne var? Bir şey, bir tanesini feda eden, bir şıkkı feda eden bir kart var. Açgözlü olup iki şeyden de vazgeçemeyip, kendi içinde de dengesini bulamayıp böyle oyalanmaya devam edecek mi? Yoksa örnek veriyorum, gururunu bir kenara bırakıp, tamam mı? Seçeneklerden birini, özellikle gururunu bir kenara bırakıp bu ilişkiyle ilgili kendisinden tırnak içerisinde taviz vererek sana doğru gelecek mi? Bir yere gitmeni sağlamamak için. İşte burada bırakması gereken, bir nevi fedakarlık yapması gereken bir ego mevzusu var arkadaşlar. Bir açgözlük mevzusu var. İşte o şeytani yönü var.
Bununla ilgili hatta demiştim ya işte bu kişinin sınavı bitmemiş vaziyette. İşte şu anda aç gözlü mü olacaksın yoksa tok gözlü olup önündekinin kıymetini bilecek misin? Bununla ilgili şu an için bir sınavdan geçiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben bu kişinin açıkçası şifalanmak üzere bugün olmasa bile yarın gelme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Bir gökkuşağının doğması ihtimali var gibi gözüküyor. Bir seçim, bir tercih yapacak gibi. Sadece şu an için kendine göre sükunet ve sessizlikte kendiyle aslında yüzleşen, düşünen, aslında iç hesaplaşmalardan geçen bir süreçte gibi gözüküyor. Ama içi aslında hiç de öyle sessiz, sakin, sükunet içerisinde değil. Tam bir çalkantı içerisinde. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.